Çekil ayağı. Kemik dışarıda tamamen.
Abi merhaba. <laughs> Abi Allah razı olsun ya.
Abi al, senden Allah razı olsun. Çok perişan bakalım.
Oo. Tamam.
Görüyor musun? Parçalanmış.
Vay kurban olurum seni yaradana vay.
Sen nasıl bir tedavi ne uygulatıyor hocam?
Abi, kliniğe götürüyoruz abi ya.
Öyle mi? Allah razı olsun.
Allah Allah'ım cümle çocuklar bulmuş ya.
E, çocuklar bulmuş buraya geçmiş. Hanım da eve getirmiş.
Helal olsun çocuklara.
Allah razı olsun.
Vay kurban olurum.
Allah şey etmiş de hocam artık.
Vay. Tamam hiç. Vay kurban olurum seni. Vay kurban olurum seni. Biliyordu. Kurban olurum seni yaradana. Az kaldı arkadaşlar da. Ee, zor ya, ayağı zor gibi. Çünkü e, tamamen çürümüş. Günlerce böyle sokakta yaşamış. İşin kötü yanı da o abiye de çocuklar getirmiş. Ya biraz yumurta yedi. Ee, çok susamış. Çok su içti. Ondan sonra uyudu. otuz otuz beş dakika kaldı arkadaşlar, Allah izin verirse. Ayağı kopmuş tamamen. Az kaldı bebeğim. Ee, kapı açıp kapanırken hemen dikeden atılıyor.
Ee, kapı açıp kapanırken hemen dikeden atılıyor. Kusura bakma hocam, hep bu saatte geliyor.
Çok güzel.
Tamam tamam. Gel.
Zaten çürüğün kokusu geliyor abi ya buraya.
He hocam zaten çok ağır bir kokusu vardı hocam ya.
Çürümüş.
Vay kurban olurum. Nasıl dayanırlar?
Bunu buradan artık yapamayız abi de mecbur ampute ederiz.
Anladım hocam. Ben tahmin ettim.
Şimdi buranın, buradan sonra geri dönüş olmaz. Buralar buz gibi olmuş.
Hmm.
Kararmaya da başlamış zaten.
Vay kuzum vay. Vay kuzum.
Allah'tan kurt falan düşmemiş abi.
Var mı kurt?
Yok yok abi. Bir şey yok.
Nasıl dayanıyor?
Buradan ampute ederiz abi.
Vay kurban olurum seni ya.
Başka yok herhalde değil mi?
Yok hocam.
İyi abi. Bunu bugün antibiyotiklerini falan yapalım.
Hı hı.
Yarın bir kanına bakarız.
Allah razı olsun hocam.
Yarın ameliyat alırız abi.
Bir de ağrı kesici hocam bana.
Ve ağrı kesici yaparız abi.
Şöyle. Ay kurban olurum. Yemeğini falan da yedi gelirken suyunu da bol bol içti. Böyle yaşamış işte. Böyle yaşıyor da kimse de görmüyor. Çocuklar bulmuş.
Vallahi çok garip abi. Bir iki günlük bir olay değil ama.
Biz ha, biz de Aksaray'dan geliyor hocam. Ortaköy'de değil.
Bu olmuştur, bir hafta olmuştur yani.
Hmm.
Ay kurban olurum seni yaradana vay. Hiç de sesi çıkıyor mu hele?
Bunu yarın sabahtan yapar. Burayı hissetmiyor ki abi.
Öyle mi?
Bura zaten ölmüş artık.
Ay kurban olurum seni yaradana. Tamam tamam geçecek bak. O ayağından kurtulacaksın inşallah, acıların dinecek. Oldu mu kurban olduğum? Tamam. Ben sana yuva bulacağım bak, fıstık gibi yuva bulacağım. Söz. Hem de şöyle deniz kenarı, tamam, üzülme sen. Hocam bir daha seveyim ki. Sana zahmet hocam ya. <laughs> Kurban olurum. Hadi Allah yardımcı olsun. İşin rast gelsin hocam.
Sağ olasın abi.